Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Aralık 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi endeks şu anda %0.7 düşüşte 7851 seviyesinde fiyatlanıyor. Endekste tam şu yeşil çizgi 100 günlük hareketli ortalama. Bakın burası bir destek. Uzun zamandır da destek olarak çalışıyor. 1 Kasım'dan beri 100 günlüğün altına düşmüyor. Bugün 100 günlük hareketli ortalama 7835,5 seviyesinden geçiyor. Şirketlerin haberlerini sizlere aktaracağım arkadaşlar da bu hafta önemli gelişmeler var. Yurt dışında özellikle. Bunlar neler? Sırayla bunları sizlere bir aktarayım. Şimdi yarın arkadaşlar ABD'de Kasım ayı enflasyon verileri açıklanacak. Beklenti aylık bazda %0 enflasyon, yıllık bazda ise %3.1 enflasyon beklentisi var. Esas piyasanın beklediği veri çarşamba günü arkadaşlar. ABD'de Fed faiz kararını açıklayacak. Aslında toplantı yarın başlayacak Fed tarafında ama çarşamba günü saat 22'de, Türkiye saatiyle saat 22'de Fed faiz kararını açıklayacak. Fed aynı zamanda bu toplantıda 2024 yılı faiz beklentilerini de yayınlayacak. Bu haftanın önemli beklentilerinden biri de Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası Türkiye saatiyle 16.15'te faiz kararını açıklayacak. Yine Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Avrupa Merkez Bankası faizleri %4,5 seviyesinde sabit tutması da bekleniyor arkadaşlar. Piyasa beklentisi bu yönde. Bir de bu süreçte, bu dönemde yurt dışı kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi not görünümünde hep iyileştirmeler yapmışlardı. Şimdi Cuma günü de Moody's'in Türkiye ile ilgili güncel görüşünü belirtmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani bu verilerin beklendiği bir haftaya girdik arkadaşlar. Borsada genel itibariyle belirsizliği sevmez arkadaşlar. Savaş durumu da var Orta Doğu'da. Yani yatırımcıların bence şu süreçte sabırlı olması lazım. Twitter'da paylaşmıştım. Şu bilgiyi de sizlere aktarayım arkadaşlar. Merkezi Kayıt Kuruluşu pay senedi yatırımcı sayısını açıklamıştı. Şimdi 8 Aralık ile sona eren haftada bir önceki haftaya göre pay senedi yatırımcı sayısı 196.575 kişi artmış. Böylece pay senedi yatırımcı sayısı 8.151.236'dan 8.347.811'e çıkmış arkadaşlar. Pay senedi değerinde bir düşüş var. 10.8 trilyon TL'den 10.5 trilyon TL'ye gerilemiş. Yani gerçekten burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir ama birçok hisse gerçekten çok güzel fırsatlarda sunuyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi KAP'ta da paylaşılan haberlere şöyle bir bakalım.
Agrotek'in bir haberi vardı. Sonra Astor'un yeni iş haberi var. Astor'un iş haberine bir bakalım. Bugün saat 9.30'da paylaşıldı. Şu anda saat 12 arkadaşlar. Şimdi haber şöyle. Şirketimiz Aksa Enerji Üretim AŞ grup şirketleri arasında yer alan Kazakistan'da yerleşik Aksa Enerji LLP ile 8 Aralık 2023 tarihinde 4 milyon 650 bin dolar TL olarak 134 milyon 505 bin 900 Türk Lirası tutarında transformatör satış sözleşmesi imzalamıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatına oranında %1.82. Şöyle bir Astor'a bakalım. Astor bugün nasıl fiyatlanıyor? Astor da bugün %1.9 düşüşte 102.1 TL'den fiyatlanıyor. 200 günlük hareketli ortalama Astor'da 89.5 TL'den geçiyor arkadaşlar. Diğer şirket haberlerine bakalım. Agrotek yeni şirket alışı hakkında bir haber var. Bugün saat 10.38'de bu haber paylaşıldı. Şirketimiz 11.12.2023 tarihli yönetim kurulu toplantısında şirketimizin uzun vadeli büyüme hedefleri doğrultusunda bağlı ortaklığımız vasıtasıyla faaliyette bulunduğumuz tarım sektöründeki entegrasyonu sağlama amacı doğrultusunda Manisa ilinde bulunan ve gübre üretimiyle iştigal eden bir firmanın paylarının %70'inin satın alınması ile ilgili ön görüşmelere başlanmasına, söz konusu firmanın sermaye piyasası kurulunca yetkilendirilmiş bir kurum tarafından değerinin tespiti amacıyla gerekli işlemlere başlanmasına, söz konusu alış işlemlerinin değerleme işleminin yapılmasını mütakip nihayetlendirilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Evet, umarım Agrot'la ilgili hayırlı olur. Şimdi Agrot'a bir bakalım. Agrotek ile alakalı da kanalda bir video paylaştım arkadaşlar. Hem faaliyetleri hem finansal durumu, bu videoyu izleyebilirsiniz. Dün ayrıca sizlerle 8 tane güzel seviyede olduğunu düşündüğüm hisse paylaştım. Bu videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de yine bu şekilde paylaşım olacak arkadaşlar. Alfas'ın hem faaliyet raporunu hem finansallarını paylaştım. Borlis Otomotiv'in faaliyetleri ve finansal yapısı ile ilgili bilgileri paylaştım arkadaşlar. Bunları kanaldan izleyebilirsiniz. Agrot bugün %4.3 yükselişte 14.5 TL'den fiyatlanıyor. Zirve 15 TL 8 Aralık'ta görülmüş. 23 Kasım'da 5.7 TL neredeyse 3 kata yakın gidecek arkadaşlar. Şurada 23 Kasım'dan itibaren. Bir de Kale Seramik'in bir haberi vardı. Bugün saat 9'da paylaşıldı. Irak'ta kurulu şirkete ortak olunması diye arkadaşlar. Burada açıklama şöyle: Irak pazarında seramik kaplama malzemeleri sektöründe büyümemize katkıda bulunmak amacıyla şirketimiz yönetim kurulu tarafından merkezi Irak Bağdat'ta kurulu 1 milyar Irak dinarı sermayeye sahip Al-Sadaf Porselen ve Seramik Kaşı Üretimi Limited şirketi ünvanlı şirketin sermayesini temsil eden payların %49'unun şirketimizce burada dolar olarak 588 bin dolar bedel karşılığında şirketin mevcut ortaklarından Mustafa Muhammed Fateh ve Hasan Zayid'den satın alınması suretiyle işbirliği ortaklık için şirket pay sahipleri ile hissedarlık sözleşmesi imzalanmasına karar verilmiş. Sözleşmede 8 Aralık 2023 tarihinde imzalanmış. Umarım Kale Seramik için de hem de yatırımcılar için hayırlı olur arkadaşlar. Kale Seramik'e bakalım. Kale Seramik bugün nasıl fiyatlanıyor? Kale Seramik 72.8 TL %1.4 düşüşte fiyatlanıyor. Kale Seramik'te şu 83-84 TL bandı yukarı geçilirse güzel olur arkadaşlar. Ama şu anda 72.75 TL'de uzun süredir de yatay bantta gidiyor. Şurada tarih olarak 20 Ekim 2023'ten itibaren 52 gün olmuş. %1.6 bugün düşüşte. Twitter'da en son yapmış olduğum paylaşımlarda bir tane halka arz olacak şirket var. Bunu da aktarayım. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ halka arzında 13, 14, 15 Aralık tarihlerinde talep toplanacak. Yani büyük bir halka arz arkadaşlar. Şöyle bakalım bilgilere. Bir hisse 55.08 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Yurt içi bireysel yatırımcılara %78,5, grup çalışanlarına %1,5, yurt içi kurumsal yatırımcılara da %20 satış yapılacakmış. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Şimdi toplam 100 milyon pay dağıtılacak arkadaşlar. Tahmini lot sayıları da şöyle. Eğer bu halka arza 2 milyon katılım olursa 39 ile 40 lot aralığında lot düşüyor. Bu da 2149 TL ile 2204 TL civarında bir rakam yapıyor. Eğer 3 milyon katılım olursa 26-27 lot düşüyor. Bu da 1433 TL ile 1488 TL aralığında bir rakam yapıyor. Eğer 4 milyon katılım olursa 19-20 lot civarında bir lot düşüyor. Bu da 1047 ile 1102 TL civarında bir rakam yapıyor. Eğer bu halka arza katılmak istiyorsanız lot miktarınızı buna göre belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.